Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu defa kanalıma diyeyim. <laughs> Hep Göksel'in koleksiyonu olarak alıştım. Şimdi yine iki bin on sekizin e, J Case ile devam edeceğiz. iki bin on sekiz J Case'ten çıkan modeller nelermiş onlara birlikte bakacağız. E, dört ya da beş tane modelim eksik bu case'te. Bir tanesi zaten yine bir önceki case'te e, olan elli beş Corvette. Bir tane e, sarı Mustang, o yok. E, başka Nissan e, Type X vardı. Bu Edwin siyahı var bende, beyazı yoktu. Birkaç tane daha var. Bazıları onların e, Tunet. Tunetleri zaten saymıyorum. Şimdi o zaman başlayalım. İlk modelimiz e, elli iki Chevy. Pembe bir rengi mevcut. Bu case'in de S T'si yine bu arabanın S T'si arkadaşlar. Onun jantları çok güzel. Rengi daha parlak. Bunun S T'sini o dönemde bulmayı isterdim. Ama tabii o dönemde S T neydi bilmiyordum. iki bin on sekiz yılında. İlk modelimiz. İkinci model e, Custom sıfır bir Acura Integra G S R. Bunun e, siyahı da mevcut bende. Birkaç case önce vardı. Bu da beyazı. Dodge Coronet Super Bee. Bunun kaputu açılıyor sanırım. Çizgiler bayağı derin çünkü şurada. Ya da yok ya, açılmıyor. Aynen. Açılmıyor, yok. Düzelttim. Bayağı bir derin de şuradaki çizgiler. Dedim açılıyor herhalde. Fiat beş yüz. Bu da turkuaz renginde. Şu çok tatlı bir araba ya. Cadillac on altı Cadillac A T S V R. Bunun beyazı da vardı. Beyazı sonraki case'lerde çıkacak büyük ihtimal. Bir de gri mi? Siyah, siyah gibi olan rengi vardı. Custom on beş Ford Mustang. Odak yapalım. Kırmızısını ve e, bu rengini Hobican'dan aldım. Bir yılda olmuştur alalı. seksen beş Honda City Turbo iki.
Gördüğünüz gibi e, detaylar yok farlarda. Pro Stock Camaro on. Moon S dekalli drag arabası arkadaşlar. Volkswagen Golf M K iki sarı renk. Şurada şerit var. Detaylar yine gördüğünüz gibi maalesef yok farlarda. Ford G T Race iki bin on altı. Bu da güzel, efsane. Bu videodan sonraki videoda e, arka tarafı üçlü olan arabalarla doldurayım diyorum. Ondan sonra da diğer markalara sıralayayım. Yani bu size bir mesaj olsun arkadaşlar. E, onların da tanıtımı ve kutu açılımları başlayacak. Tabii yetmiş Chevelle S S Wagon, altmış dokuz Dodge Charger beş yüz, Amerikan kart arkadaşlar. Bu da K N dekalli on beş Ford F yüz elli. Gördüğünüz gibi bunun da arkada far detayları mevcut yanlarda. Ön tarafta maalesef yok. Şimdi bir önceki case ile bu case'teki ortak olan arabalara geldi sıra. Kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Hemi Challenger, Dodge bir. McLaren P bir iki, McLaren yedi yüz yirmi S üç, F yüz elli Raptor Ford dörttü. Gerçi saymama gerek yok. Az önce saydım. Camaro Z L bir, bir önceki case'inde hem S T'si olan araba o. Jeep Wrangler, Nissan Skyline G T R R otuz beş, pardon otuz üç. Mor rengi var arkadaşlar. Bilmiyorum bunu eler miyim? Bazı Nissan'lara kıyamayacağım. Porsche dokuz yüz on sekiz Spyder gri renk. Ve son olarak seksen iki Nissan Skyline R otuz. Şimdi bunları bu tarafa alalım. üç, altı, dokuz dedik. on, on bir. Şöyle on dört.
on dört, on yedi, on dokuz, yirmi iki tane çıktı. Ee, bir kaç demiştim? dört beş tane eksiğim var. yirmi iki, yirmi altı, yirmi yedi tane falan araba çıkıyor bu case'ten düzgün olarak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Toplaması kolay olmaz. Ee, bazen oyuncakçılarda ya da, e, giyim mağazalarında Waikiki gibi oralarda denk gelebilirsiniz. Ya da, e, süpermarketlerde de denk gelebilirsiniz. Ya da yerel, e, oyuncakçılar var, böyle mahalle arası dediğimiz küçük. Oralarda da denk gelebilirsiniz. Bu arada limon yine celallendi. Evet, videonun sonuna geldim arkadaşlar. Ee, bu videoda bu kadardı. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.